Ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Diyeceksin neden bir haftada video atmıyorsun? Leonardo beş yüz elli yapacağız. Arkadaşlar onlar beni çok sıkıştırıyor. İkide bir diyorlar abi yeni video ne zaman, abi yeni video ne zaman diyorlar. Yani yeni canlı ne zaman açacaksın diyorlar. Onun için vakit bulamıyorum. Yani onun için kusura bakmayın. Artık düzenli videolar gelecek bu arada. Leon'a bugün beş yüz kırk mı ya da beş yüz elli yapmayı düşünüyorum. Çünkü Leon'la adeta proyum. Leon'um efsane vuruyor. Yeni videolarımızı atacağız arkadaşlar. Bir yük de bir yüktür. Bunu alsak aslında üç yük düşer ama hiç uğraşmayacağım aga. Ölmek istemiyorum. Şöyle Mortis'e vuruyorum. Gel gel. Ultiyi bana attın deme. Vallahi helal olsun. Arkadaşlar normalde üç maç oynayıp kapatmayı düşünüyorum. Yani düş, düş, düşünüyorum. Ölecektim lahu. Aga be. Yeni maçı geçip geleyim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi videomuza devam ediyoruz. Anne kahve içiyordum. Kahve falan yaptım kendime. Şöyle adamları dövüyoruz. E, ben artık oynadım arkadaşlar, yayını kapadı. beş yüz otuz altı kupa. İnşallah ölmem. Aga ya su da aynı gibi öpeceğim ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Kupa kaybettik de azıcık. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Videolar artık düzenli gelecek dediğim gibi. Şu an çok geç olduğu için çok bağırmamaya çalışıyorum. yetmiş bir abone olduğumuz için teşekkürler. Ablam da yüz elli olmuş. Ay ayını çek aga be. Aga su ayını çek ya. Videolardan nefret ediyorum arkadaş. İkide bir ayı ayı ayı. Maçımız da son arkadaş. Ondan sonra videoyu kapayacağım. Arada sırada donuyor. Fark etmedim değil. Son saatte oynadığım için kötü oynuyor olabilirim.
Bu videodan sonra kapayacağım. Ama bir tane artı almak istiyorum. Videoda artı alacağım. Bakın altı alıyorum. Artı. Aga be. Bir daha oynayalım. Ee, arkadaşlar size görüşürüz. Ben şu an keyfime göre oynuyorum. Şu an ben keyfime göre oynuyorum. Size görüşürüz. Ben keyfime göre oynuyorum. Yani ondan sonra demeyin abi neden yayın kapadın. Hoşça kal demeden. Ben buradan size hoşça kal diyorum. Ee, oynayacağım. Ve ben ne kadar bilmiyorum ama oynayacağım. Ee, sesimi çıkartacağım ama hoşça kal demeyeceğim. Yani beş dakikada kapanabilir video. Hoşça kal diyemeyeceğim sonra. Ama şimdiden diyorum. Yanlış anlamayın onun için. Ya da arkadaşlar bir dakika. İki savaş çıkarsın geleyim. Evet arkadaşlar orada bitirdim, kazandım. Ay düştüm. İki kere oynadım. Birinde kazandım. Arkadaşlar bu kulübüme gelmeyi kesinlikle unutmayın. Ee, şu an ben kulübümden yanlışlıkla çıkmışım. Özür dilerim. Nono Live. Yeni açtım arkadaşlar. Desteklemeyi unutmayın bizi. Bu. Buna katılın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Arkadaşlar yarın saat sekiz gibi iki tane video göndereceğim. Şimdi görüşürüz. Uyuyacağım. Bay bay arkadaşlar. Bu arada yarın canlı yayınım var Nono Live'da. Gelmeyi unutmayın. Ee, Leon'un şey yapacağım, altı yüz ya da yedi yüz sekiz yüz kupa falan yapacağız. Yayına gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.